Artık istersen kıpırdama. Beş gündür yeterince kıpırdıyorsun. En azından kahkülün düzgün olsun Rana'cığım.
Kıpır kıpır olduğum için sağ tarafıyla sol tarafı arasında beş santim var değil mi? Kıpır kıpır olduğum için. Burası burada, burası burada.
Evet, evet. Evet, kıpır kıpır olduğun için. Bunların hepsi onun için zaten.
Gerçekten saçım ne biliyor musun? Altı ay önce kakül kestim, şimdi uzamış gibi. Öyle öyle kötü hani.
Evet, her yerine. Evet, sanki hiç durmamışsın, her yerine kakül kesilmişsin gibi. Yani şu an haftanın finalinde bize bir altın vuruş sergilettiğin için ayrıca teşekkür ederim.
Tamam mısınız? Bitti mi didişme? Kesiyoruz artık kakülü. Hazır mısın hayatım?
Aa, değilim.
Hazırsın.
<laughs> Anne. Anne. Bu perçem. Aa, lütfen kakül istiyorum, perçem değil ne olur. Ya perçem yandan değil mi?
Yo, ikisi de aynı şey.
Oh, anne.
Anne mi?
Evet perçem, bunun adı kakül değil. Annemi istiyorum.
Rana, döner istiyorum, dönsün istemiyorum. Denize girmek istiyorum, ıslanmak istemiyorum. Seninki tam o hesap.
Sen ne istiyorsun?
Tamamsa teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Tayfun. Rana.
Teşekkürler.
Merak ediyor musun?
Çok, çok merak ediyorum.
Hazır mısın kendini görmeye?
Hazırım.
O zaman seni yavaş yavaş şöyle alalım.
<laughs>
Aynaya doğru.
Allah.
Ve ayna kapansın, Rana kendine baksın.
İnanmıyorum. Gerçekten insanların bana neden kakül kestirme dediğini <laughs> ben şu anda anlıyorum. Hayır, kakül inanılmaz güzel ve gerçekten güzel bir kesim yani. Ama ben kakül kadını değilmişim ya. Ben şu anda onu anladım. Aa, asla değilmişim.
Bizi de keşke Türkiye anlasa.
Hayır, ellerinize sağlık ya, çok güzel olmuş gerçekten öyle ama ya da alışmam mı uzun sürer bilmiyorum.
Tamam, gel bakalım. Bilmiyorum ki. Biz senden hiç böyle bir tepki beklememiştik.
Ya kakül güzel. Bana, ben kendime yakıştıramadım.
Abi şunu al hayatım. Bu şekilde tararsan.
Şöyle kendime yakıştıramadım. Aa, ayna da gitmiş.
Ben sana dur ayna vereyim.
Çok teşekkür ederim.
Şuradan bak kendine.
Çok teşekkür ederim.
Bakalım içine sinecek mi daha?
Çok başka biri oldum ya. O yüzden.
Şimdi Fatih Bey saç katlı uzun bir feminen bir havası var ya, kakül de ona uydurmaya çalışıyor.
Tabii tabii anladım. Bence iyi kestin. İyi kestin de yanların toparlanması lazım.
Hayır, çok Güzel bence de kesim.
Adnan Bey, siz nasıl buldunuz? Adnan Bey'den alalım bir yorum.
Yani e, ben böyle tepkilerde çok ters cevaplar verebiliyorum. O yüzden kelimelerimi seçmem lazım. Yani çünkü neyse toparlayayım. Bence yüz şekline e, gitti. Belki şuralarını biraz daha böyle yumuşatarak bir kat e, olabilir. Çünkü normalde...
Daha
Hayır hayır öyle yapma. Olmaz zaten bak onu asla yapma. Çünkü bak kaşların düz, dudağın düz, bir çizgide buraya atamazsın. O hareketli olması lazım. Çok doğru bir kakül kesti sana. Sadece işte sen kendinden mutsuzsun. Sana hiçbir şey güzel olmaz.
Beğenmediysen bir atasözü vardır. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste diye. Ben de sana bunu gönderiyorum canım.
Kötü de olmadı ha.
Nasıl buldun?
İlahi adalet. Çok güzel bir kesim ama ilahi adalet.
Ben de Işıl'ın sizi alkışlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de şunu söylemek istiyorum. Adnan Bey'in dediği gibi sen kendinle barışık değilsin.
Ya belki de kafamda bir şey var. Hep onun olmasını istiyorum. Başka bir şey
Canım sen ne bekliyorsun biliyor musun? Senin kahkülünü kesince estetik cerrahtan burnun yapılmış çıkacaksın gibi zannediyorsun.
Acaba diye.
Evet. Onu bekliyor yani.
Tayfun şurada keseydin.
Değil mi? İşte biraz daha sanki kısa olsa belki, bilmiyorum. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Biz seni hayallerine kavuşturmak için elimizden geleni yaptık.
Evet.
Artık bundan sonrası sana kalmış. Seni yerine uğurlayalım.
Ellerine sağlık Tayfun.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.